Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme meta kalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan Şarkılara sende bak Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz. şeker gibi şokolade marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı of. ama akalım Go. Arabaya bindim yürü bakalım <laughs> Tabi radyomuzda yine deme takalın Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Akılda kalır yes. Tipim havalı Ateş. Bu gecede hızlı Takılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım yes. Derin olsun boğulmam Açıl adamım yes. Konuşulur repileri geri. geri Kelimenin sana geri verir Fero. Bilineli baba gibi serin Kanım. Bu gecede bana geliverin Canım. Bakın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin Sıcak oldu dedi gibi nelin so Spotu da açar emine mi? Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban, Seviyorum hem sili minibar, minimal. Türkçe rapte yeni nesil biri var Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal Bil. Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar çıkaracağız bu iş meselesi itibar Değil. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak, bak. Dedim bak can, paso bana sarcan Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Bercan. Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı buz. ama akalım Go. Arabaya bindim bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Birin olsun boğulmam Açıl adamım